Mısır tarih boyunca İslam fetihleri, hatta ondan da öncesinde sadece Arap dünyasının değil bütün coğrafyanın en önemli ülkelerinden bir bölge, bir ülke ola geldi. Bir defa Mısır'ın konumu Afrika ile, Akdeniz'le, Orta Doğu ile, Arap dünyası ile, Kızıldeniz üzerinden Asya ile doğrudan doğruya bağlantılı bir noktada. Öbür taraftan günümüz itibariyle düşünecek olursak 100 milyondan fazla nüfusu var, çok güçlü bir ordusu var. Ezher orada, Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın çıkış yeri orası. Dünyanın dört bir tarafında milyonlarca Mısırlı hem diasporada hem siyasi ve ekonomik sebeplerle dünyanın dört bir tarafında çalışmaya, yaşamaya, faaliyet göstermeye devam ediyorlar. Tabii şu anda ekonomik olarak çok ciddi sıkıntılar yaşayan, 2013'teki darbeden sonra şu anda askeri bir yönetimi sürdürülen bir ülke. Ama sadece bugünkü içinde bulunduğu sıkıntılı duruma bakarak Mısır'ı değerlendirme yanlışına düşmemek lazım. Mısır bahsettiğim kozlar ve buna kültürel, tarihi, hatta sinema, müzik gibi bir takım unsurları da kattığımızda Arap ve İslam dünyası içerisinde gerçekten vazgeçilemeyecek bir konumda. Ufak bir örnek vereceğim. Talal Bedru Aleyna'yı hepimiz biliriz. Mustafa Akkad, Suriyeli yönetmen, Talal Bedru Aleyna'yı meşhur filminde kullandı Çağrı'da. Ve biz o melodiyi, Talal Bedru Aleyna min Seniyyetil Veda, herkesin aklına o meşhur melodiyi asırlar öncesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının o şekilde o işte ilahi ya da marş sözleri ifade ettiğini düşünürüz. Halbuki 1972'de bestelenmiş bir bestedir. Bu Riyad Sumbati bestelemiştir. Ümmü Gülsüm bir Ramazan konserinde bunu söylesin diye. Ve farklı kaynaklardan derlenmiş bir ilahinin üzerine, bir şiirin üzerine Mısırlı bir bestecinin yapmış olduğu beste o kadar içimize işlemiştir ki Talal Bedru Aleyna'yı bilmeyen yoktur. Ama Talal Bedru Aleyna'nın modern dönemde 1970'lerde üretilmiş bir Mısır ezgisi olduğu sözleri eski tarihi kaynaklarda, fakat güftesi 1970'lerde. Bakın bu mesela çok etkisi pratik olarak Mısır'ın üzerimizdeki etkilerinden bir tanesi. Bilmem bu hakikatin kaç kişi farkındadır.